Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın yeni mangal ocağını deneme yapıyoruz. Köfteleri koyduk. Köz oluştu. Bu şekilde Düzce'deki evimizdeyiz. Evimizde şurada şöyle babam ateşi yerliyor.
Et yağsız ya. Yağlı olsa tutuşur çabuk.
Şöyle şurada bir oturağımız var. Şöyle şurada güzel yine çiçekliklerimiz var. Şu şekilde. Şöyle. Bakın manzarayı da size çekeyim birazcık. Şurada çam ağaçları falan var. Aynı şekilde burada da çiçeklerimiz var böyle. Güllerimiz. Burada da yine sardunyalar falan çiçekler var. Bu şekilde bakın gala çiçeği açmış beyaz. Sarı çiçeklerimiz de almış. Nergizlerimiz açmış. Şu şekilde pırasalar ve marullar, soğanlar, sarımsaklar ekmişler. Buraya da böyle yine güller falan yapmışlar. Lahanaları fidelemişler. Bu şekilde babam bahçeyi bellemeye başlamış. Burada da çilekler var. Çileklerimiz de hep çiçekte. Şurada bir şeftali çıkmış. Şurada vişnelerimiz var. Yine bir gül, bir ılhamur ağacımız. Böyle yine nergizler burada. Burada bir ceviz, bir tane elma. Şurada da elimin hemen gösterdiğim yerde İstanbul'dan yeni dünya getirdim. Hemen orada da şeyler var. Bezelyeler var. Çok güzel çiçek açmış. Bu şekilde. Pırasalar artık tamamladı. Onları sökeceğiz. O şekilde. Burada da böyle yine ektiğimiz bir yer var. Burada da lahanalar ve pazılar var ama tohuma kalkmış. Annem güneş enerjisini taktırmış bu şekilde. Burada da bizim teyzeler var. Onlar da prefabrik yaptılar. Onlar da güneş enerjisi taktırmışlar. Şu şekilde evleri böyle devam ediyor. Bakın burada karalahanalar bayağı güzel olmuş. Bu şekilde böyle devam ediyor. Evi bu şekilde. Camlarını taktıracağız şimdi üst katın. Marulları görüyor musunuz? Tam elimin ucunda. Taze taze yeni şekilde. Böyle devam ediyor. Bakın. Burada yeni fideler de var marullarda. Orada da öyle. Burada da yeni fidanları var. Burada maydanozlar.
Burada da çekim yapıyorum. Burada da şeylerimiz var, nanelerimiz, taze nanemiz. Bu dut ağacını da, yeni fidanı da şeyden getirdim, İstanbul'dan getirdim. Burada da kara üzümümüz var, yeni ekildi. Bu şekilde böyle arkadaşlar. Böyle üst katta. Evet, bu şekilde arkadaşlar böyle. Bakalım etlerimiz ne durumda. Mangal yapıyoruz. Bu şekilde. Burada bakın. Geçen sene ekilmişti. Vişne ağacımız var bakın. Vişneler tutmuş. Bu şekilde. Burada da böğürtlenimiz var bakın böyle kocaman. Bunu da biz ekmiştik hep beraber böyle. Kocaman böyle bu şekilde. Hep çiçek de var. Bakın şu anda çiçek açacak. Böyle devam ediyor. İnceden de hafiften yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmurlu. Burada da yine güller var. Bu şekilde. Bakın bir de size evimizin arka tarafını göstereyim şöyle. Böyle bakın evin arka tarafı. Evin arka tarafı biraz böyle aşağı doğru bayır böyle. Bu şekilde böyle devam ediyor. Şu vadi çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Tam şu birleştiği yerin oraya bir baraj yapılacak. Size de üst kattan biraz çekeyim böyle. Bu şekilde merdivenden çıkıyoruz. Arkadaşlar. Bu şekilde bakın manzaraya. Çok güzel. Şurada da elimi gösterdiğim yerde köyün camisi ve merkez kısmı o tarafa doğru. Yani mahalle mahalle. Burası da bir mahalle. Şu aşağısı ilk girişte bir mahalle. Ve o tarafa doğru mahalleler var. Bakın. Ev şu anda inşaat durumunda. Üst kat. Böyle şu kısmı balkon bıraktık. Bayağı bir büyük bir balkon. Burada da bir aynı şekilde bir oda var. Böyle bakın bu tarafta şu elimin gösterdiğimde ilçe merkezimiz Çilimli ilçesi. Bu şekilde böyle devam ediyor. Burada da çam ağaçları var. Bu sene çam ağaçlarına bakın Amerikan kelebeğe gelmişler arkadaşlar. Çam ağaçlarını kurutmaya başlamış. Bakın bunlar kurumaya başlamış. Özünü emiyor arkadaşlar. Tırtıllar böyle şeyler geliyor. Kuşlar gelip onları yiyorlar. Hatta buralarda da böyle diziliyorlar böyle bu şekilde böyle kelebekler. Bu şekilde yolumuz burada. Şu şekilde aşağıda. Biz de şuradan iniyoruz yola.
Böyle arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlar aboneler ücretsiz, tamamen ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.